Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eyüphan'la birlikte şey çekiyoruz. Video çekiyoruz. Videomuzun ismi <laughs> RB Battles.
RB Battles.
RB Battles ama yazılışı RB Battles. Burada gördüğünüz. Ya videoya başlarım. Bir dakika. Heh. Böyle burada arkadaşlar gözüküyor RB Battles yazılışı ama ismi RB Battles. Okunuşu yani. Yazılışı da RB Battles. Kanka gel şuradan bir harita seçelim. Oyun bir yarışma oyunu değil mi kanka?
Bakayım.
Aynen kanka, oyunun bir...
Bu çok güzel. Yok bu kötü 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 kötü. Bu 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 bu.
Kanka bu. Hiç sevmiyorum ki bunu ya. Neyse bu olsun bu.
Koray. Tamam. Bu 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 bu.
Kanka adam bunu nasıl almış biliyor musun?
Abi bir dakika.
Hı.
Koray bir baksana, burada giriş var. Bir yere gidersek Koray orada o girişten gidebiliyoruz.
Aşağı nasıl iniyoruz?
Koray bak, kamerayı oraya aşağı doğru tut. Bak orada giriş var.
Evet de aşağı nasıl giriyoruz? Oradan oraya nasıl giriyoruz?
Bir tane herhalde kapıdan.
Aynen bir tane kapıdan.
Bu ya da diğeri.
Aynen bu ya da bu.
Koray event şeyi ya, direkt event.
Yok kanka şu event şeyi. Event kaç kişi almış ya?
Aa Koray Koray Koray. Koray.
Aa sıkıştı.
Yardım et. Ha.
<laughs> Sıkıştı.
Aa adam da pembe var.
Arkadaşlar adam böyle çok iyi ayarlamış burayı ya. Neyse arkadaşlar. Ben buradan da çıkalım. Arkadaşlar like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın bu arada. RB Battles içine çekiyor ışıkları. Burada kara delik var. İçine çekiyor ışıkları. Kanka buradan aşağıya nasıl ineceğiz ya?
Aa orada bir yer var 5000.
Ben girebilirim buraya.
Ne zaman başlayacağız?
Kanka ben buraya girebilirim. Ben 5. Buraya girebilirim. Buraya da girebilirim. Aa parkurmuş kanka burası. Up. Tamam. Ha.
Hani?
Ben girebilirim, burası parkurmuş.
Aa ben de girdim. Adam açtı, ben girdim.
Kanka herhalde adam açtı, ben de girdim. Oğlum bu ne zor.
Neredesin Koray?
Ne?
Sen Niye oturdun?
Oturmadım.
Şu an ben de oturmuş gözüküyorsun.
Yok kanka.
Nerede?
O benim botum. O benim botum. O ben değilim.
Neredesin?
Ben parkur yapıyorum.
Parkur yeri nerede?
Adam bana açtı ya da ben girdim. Sağ olsun.
Baba?
Ay çok zor arkadaşlar.
Anne daha yeni gittim.
Kanka kapatma yoksa videonun başlığı değişir. Hayır.
Yarın sabah okul üniformayı çekiyorsunuz da ödev
Ne?
Arkadaşlar biz devam edelim. Hemen hop tamam böyle hop tamam.
Geliyorum aklımda. Bilmiyor musun?
Hayır arkadaşlar.
Birazdan geliyor.
İşte neyse biz buradan çıkalım.
Okulda kalmak istemiyorsan
Ay bug mı oldu ya? Kanka gene bir şey yapacağız. Gene mi oyundan çıkıp bir daha girmemiz lazım? Bug oldu.
Koray benim girdiğim server'a gir.
Arkadaşlar buraya siz görmeyin. Burayı görmezden gelin arkadaşlar. Neyse görmezden gelmeyin arkadaşlar. Ne olur ne olmuş. Bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar bir dakika.
Koray tamam gir çabuk çabuk. İki kişi var.
Tamam.
İki kişi girebilir.
Tamam. Hemen pro eve girdim. Evden. Arkadaşlar bu arada çok bir şey fark ettiyseniz ben de biliyorum. Arkadaşlar ben artık şeyden oynuyorum. Buradan oynuyorum arkadaşlar. Ne derseniz buradan SS var. SS güzel bir şey. Böyle ekranınızı değiştirebiliyorsunuz. Neyse boş verin ya. Kanka ben oyunu kapatmak zorundaydım. Çünkü bir oyunu kapatıp açtım. Çünkü gözükmedi.
Aa Koray bu oyunda bug yok tamam gel çabuk çabuk.
Geldim geldim geldim.
Çabuk gel yoksa bitiyor.
Geldim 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 geldim. Neyse. RB Battles.
Ha geldim.
Kanka keşke skip olsaydı ya.
Koray
Çıldırıyorum. Çıldır.
Koray bu lütfen bu lütfen.
Kaç kişi onu seçti? Ben de bunu seçeceğim. Ya tam bu güzel. Kanka yazık ya adam. Oha adam yenmiş. Herkes
Allah Allah.
çok garip.
Kanka bu güzel ya. Ben bunu seçeceğim.
Ay Koray bu.
Tamam zaten bu seçilecek kanka. 6 kişi bunu seçti. Nasıl bu seçiyorsun ki?
7 kişi bunu seçti. 7.
Aynen 7 hatta. Oh.
Yani o kadar.
Kanka kapışacağız. Kapışacağız. Bakalım kim yenecek. Ben yeneceğim. %100 benim takımım yenecek.
Bizim takım yenecek.
Ay bizim.
Keşke pembe olsaydım. En sevmediğim renk blue. Yani mavi.
Arkadaşlar devam edelim biz. Hadi. Hadi biz yeneceğiz. Biz yeneceğiz. 3. Kanka bir de bu dönecek, haberin var mı?
Biliyorum.
Ay!
Çok hızlı dönüyormuş. Hiç oynamadığım için.
Pointleri biz alacağız. Bütün pointleri biz alacağız. Bütün pointler bizim. Bütün pointler bizim.
Ay!
Kanka düşersen sıkıntı olmaz ki. Gene çıkabilirsin.
Koray düşme sakın. Yani düş. Hep düş. Çok iyi.
Çok iyi şu anda. Hayır, hayır düşeceğim. Heh, tamam güzel.
Koray bir de biz yendik.
Yok biz yeniyoruz şu anda. Hayır, hayır. Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Düştüm. Hayır, hayır, hayır. Aa, kanka biz yeniyoruz. Yes, yes, yes. Hadi, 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 hadi. Alacağız, alacağız, alacağız.
Koray bittiniz.
Geçmiş olsun kanka, size biz yendik. Hayır düşüyorum. Düştüm. Neyse. Tamam, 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 tamam. Hiç sıkıntı yok.
Tam düşmedim, düşmedim, düşmedim. Çok iyi düşmedim.
Tamam. Al, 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 al şunları. Hepsi bizim, hepsi bizim, hepsi bizim. Hepsi bizim.
Hepsi bize.
Oo, bitti. Geçmiş olsun.
Biz kazandık.
Yok.
Aa siz kazanmışsınız.
Evet.
Nasıl biz yenmiştik?
<laughs> Biz yendik. Oo, birinci benim bir de. Mükemmel. Mükemmel.
Koray ben hepsini toplamıştım. 67 tane yapmışım, toplamışım.
Arkadaşlar çok güzel.
Size bir tane adam king ama 90, 93 tane yapmış.
Benimkiler çöktü Koray. Bir tek bir tanesi iyiydi. 74 toplamış.
Ama bir tanesi adam sizin... Ha kanka bu güzel ya. Kanka ben bunda bir kere birinci olmuştum. Abi.
Bu cidden ama güzel ha.
Aynen yarış.
Sen neyi seçildin?
Kanka ben birinci olacağım. Kanka ben birinci olacağım. Dın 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 dın.
Ortada benim.
Ne?
Ortada benim.
Yok kanka herkes kendi ekranına göre birinci, yani ortada oluyor. Ben de ortadayım. Kanka ben birinci olacağım bu arada, söyleyeyim.
Ne?
Yarış.
Güzel mi?
Kaçıncıyım ben? Kaçıncıyım ben?
Ne yapıyoruz ki klikle?
Oğlum bir çıkın. Heh. Hı. Bas. Ohoho, uçtum.
Woo! Çok güzel. Koray drift çekme var mı?
Yok kanka drift çekme. Eyüphan!
Aa,
Eyüphan! Sinirlendim Eyüphan senin yüzünden.
Vallahi burada mı?
Go!
Bu ne ya?
Oy! Birinci hemen. Kanka 4 tane lap var normalde.
Aa!
Oy, çok iyi drift attım.
Hadi bomba.
Hayır hayır bomba. Çekil lan kızım. Kızım çekil. Geçeceğim geçeceğim, hayır.
Koray geldi.
Geçmiş olsun. Bomba. Click power. Şuraya bomba. Tamam. Tırıf tırıf tırıf.
Ya bombayı tıklıyorum. Ya üf. Ya Koray bu oyunu ama kötü yapmışlar işte. Çünkü mesela bombalar falan. Koray son. Hayır.
Ve geçtim. Yes. Yes.
Ya Koray ben bu bombalar yüzünden geçemiyorum.
Kanka bombaları şöyle atlatman lazım. Ben geçtim.
Zıplanıyor mu bu? Ya bomba!
<laughs> Bomba. Ha bu kız da gıcık ha. 2 saattir yolda duruyor, bana da çarpıyor.
Ya bu bombalar gıcık ya.
<laughs> Eyüphan'ı izliyoruz arkadaşlar. Onu ben koydum kanka. <laughs> O arkadakini ben koydum.
Tamam.
Ama bunlar niye bekliyor? Hepsi de kız ha. Hepsi de kız. Neyse bitti. Birinci benim. %100 birinci benim. %100 birinci benim. Bakın arkadaşlar.
Aa Koray burası değişmiş.
Birincilik benim. Şu besin. Birinci ben oluyorum %100.
Koray binlerimizi nereden sayıyoruz?
Bilmiyorum ki. Ama kanka ben herhalde 5 birinci yere girebiliyorum. 5 winli yere girebiliyorum.
Ben 5000'li. Bu 5000'lik mi Sprey?
Aha, 5 winli yere girebiliyorum ben.
Ben de o zaman girebiliyorum. Ortada beni. Yine ortada beni.
Bu ne?
Ne yapacağız?
Bu ne? En ortaya ulaşan kazanır. He, tamam.
Biliyorum. Bu şey gibi Koray. Gittiğimizde alttaki şeyler düşecek. En alta düşen kaybedecek.
Biliyorum. Biliyorum.
Koray hep hareket et.
Biliyorum ki ben bu taktiği.
Hep hareket et. Koray bir de ben bunda kazanmam.
Oğlum kolay ki zaten. Kanka C yapacaksın bir de arada. Hayır, ben alta düştüm.
Aa ben bir alta düştüm.
Ben de. Hayır, ben bir alta daha düşeceğim.
Ya Koray niye beni düşürdün?
<laughs> Düşünmedim. Kayıtlar var mı bilmiyorum. Keşke sesini az. Dudun dudun.
Of hadi ya.
Oğlum ben altta takılıyorum ha.
Koray ben öldüm.
Hayır hayır, takılıyorum. Takıl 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 takıl. <gasps> Hayır, son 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 son.
Koray CTRL'ye basma. Koray ölüyordum. Koray ölüyordum. Ölüyordum.
Son son son.
Ya bu adam kim ya? Bu adam kim? Öldüreceğim seni. Vampire bak ya. Aa Koray sen mi MVP'sin?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Yendim arkadaşlar. Birinci benim. Yarım saat ikinci yerde duruyorum ya. Yarım saat.
Ya Koray bu lütfen bu. Merak ettim bu.
Kanka ben bunu biliyorum. Üstten bir şeyler düşüyor, onları toplamaya çalışıyorsun.
Başka bir şey seç.
Üstten bir şeyler düşüyor, onları topla.
Ha bu.
Kanka bu en zoru, bu en zoru, sakın. Sakın bunu yapmayın, sakın bunu yapmayın. Clutch. RB Battles.
Bir battle.
Arkadaşlar ses çok fazla geliyor mu?
Koray video kaç dakika oldu?
Bilmiyorum, bakamıyorum. <laughs> Flash. Kanka şu bitsin, videomu bitiriyorum. Çok az kaldı. Şu bitsin, şu bitsin. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Koray video 11 dakika falan oldu.
Hadi, hadi. Aa, aşağı şu.
Zor biraz.
Ne? Kanka gölgelere gideceksin.
Zor biraz.
Gölgeler. Çok büyüdü, çok büyüdü. Ben bunu alayım. Tamam, güzel.
Koray ben bir tane bile toplayamadım adamlardan.
Ha, bombaları toplamayacaksın.
Ya ben niye adamlar hep geliyor ya?
Adamlar manyak çünkü.
Koray ben bunu oynayamıyorum. Adamlar hep çalıyor.
Aynen. Ha, çalar.
Ya ben bir tane bile toplayamadım adamları.
Ben 3-4 tane falan topladım herhalde.
Ya ben bir tane toplamışım.
Hayır! Bombayı çarptım sanki. Hayır! Bomba bomba. Ah. Adamlar normal oynasa çok güzel olacak ya. Adamlar zıplıyor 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 zıplıyor.
Gıcık oldum, gıcık.
Ay, son ben herhalde 6 tane topladım.
Ya bir eksi yedim.
Aa, bir eksi kaybettim. Hayır hayır hayır, bombalar bombalar, hayır. Tamam, güzel. Şunu da alayım, güzel. Şunu da alayım, güzel güzel. Hayır hayır.
Adamlar her tarafta alıyor.
Kanka manyaklar çünkü adamlar böyle deli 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 yapıyorlar, deli deli.
Çok merak ediyorum pointimi.
Ben de çok merak ettim pointimi ya.
Ya adam ya hep üstüme geliyor. 2 eksi yedim. Hatta toplam eksilerimi sayarsak 5.
Bir hile mi buldum? Koray alttaki yuvarlakları yapacağım. Koray bir alt. Koray ben bir artı yaptım. Bir artı. Bir pointim var Koray.
Nasıl bu adam ya? Aa, ikinci benim.
Koray benim bir pointim var. Bir bir. Bak.
Bakayım 7.
Aa, 11 point mi?
11. Ben de ikinci olmuşum ha, güzel. Ben de ikinci olmuşum, güzel. Güzel, ben de ikinci olmak da güzel yani. Harika bir şey ikinci olmak. Ay arkadaşlar hava çok sıcak. Klima yok mu?
Uuu. Aa bende niye ses olmuyor?
Ay çok zor. Bu çok zor ya. Ya zor değil de. Ya bomba patlatmak zor ya.
Koray bu ama eğlenceli. Koray bana vurma tamam mı?
Tamam.
Koray sen neredesin?
Tamam güzel. Ben şu adamı...
Aa nereden öldüm?
Hop.
Hile. Ya nereden öldüm ya?
Hayır. Adamla bizi öldürük. Ben seni izleyeceğim bakayım ne yapayım.
Koray.
Ha.
Simulator Christianity ne?
Ne?
Bir tane yer var. Simulator Jury Gimege.
Abi oyun bug'da kaldı ya.
Oyun. Koray gelsene bir.
Oyun bug'da kaldı ya.
Görüyor musun beni?
Oyun bug'da kaldı. Şu anda ekran şurada.
Reset çek bir şey yok. Ne o?
Reset çekilmiyor ki bu oyunda.
Koray Simulator Christianity ne? O güzel mi?
Bilmiyorum.
Ya Please şimdi. Please. Az önce oynadığımız.
Nereden bileyim ben?
Bak az önce oynadığımız.
Aa, aynen. Tamam. Güzel. Güzel güzel güzel. Tamam. Kanka ben bunda gene birinci olurum ha.
Ben birinci olacağım bak. Bu sefer inanıyorum.
Bak iyi bakın. İyi bakın arkadaşlar. Birincilik nasıl geliyor?
Orada bir tane adam beni düşürmüş.
Bakın arkadaşlar nasıl bir... Bak bunu arkadaşlar bu an.
Bak zıplayın bak. Herkes zıplasın.
Taktik.
Bak adamlar herkes zıplasın.
Arkadaşlar arkadaşlar. Anne arkada.
Koray ben en üstteyim. Sen de. Koray. Koray. Ne yapıyorsun Koray? Bak beni düşürecektin Koray. Koray ben de şöyle yapalım. Ya Koray! Ya Koray neden yaptın? Ben seni düşürdüm. Ya Koray! Of! Koray!
<laughs> Benim de suçum var, sus. <laughs> Yes! Arkadaşlar. Arkadaşlar bu çok güzel ya. Tak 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 yeniyorum. Tak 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 yeniyorum. Tak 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 yeniyorum. Yeniyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ama ben güzel harita, ben güzel harita, ben güzel harita.
Bu ne?
RB Battles RB. Tamam biz yeneriz. Biz yeneriz.
Aa çok güzel. Ne world ne ya? Ne? Ne geldi? Tamam. Aa! Aa yok ki. C'ye bassana. Green, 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 green. G, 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 G.
Pik. Hayır. Abi ittirmeyin be.
Hadi hadi hadi.
Aa. Koray bence videonun sonuna gelelim.
Arkadaşlar evet, buradan videomuzun sonuna gelelim. Bu tarzdan videolar isterseniz like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.